Uzaklara gitmek istiyorum. Bu evde artık yaşamak istemiyorum.
Ya o kızla evlenip anneni üzersin ya da annenin seçtiği kızla evlenip bu evde mutlu olursun.
Sana hiç yalan söylemediğime inanman için ne yapmam gerekiyor Faraz?
Ölürsen o zaman güvenirim.
Sen gerçekten bunu mu istiyorsun?
Başımın etini yemeyi bırak da uyu artık.
Dayımla ve yengemle konuş. Sameen'i o cehennemden hemen çıkarsınlar. Onunla ben evleneyim, olur mu?
Bugün gelin provası vardı. Size Hareem yengemin fotoğrafını göstereyim.
Benim olan şey yanlışlıkla senin oldu ve bu yanlışlık hepimizin hayatını mahvedecekti. Şimdi onu senden almaya geldim.
Kader İsterse yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.